Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte faiz indirimi sonrasında borsada bir ralli görecek miyiz? Bu faiz indirimi doğru oldu mu? Neler bekliyor bizi borsa tarafında? Bunları analiz edeceğiz ve akabinde de borsada ralli öncesi alınabilecek iyi fiyatlarda olan ucuz şirketlere de beş tane olmakla birlikte beraber analizini yapıp inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırak unutmamanızı rica ediyorum. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi de aktif hale getirerek diğer videolardan, trade hisselerinden, canlı yayınlardan yararlanabilirsiniz. Şimdi endeksin teknik görünümüne baktığımızda öncelikle faiz indirimiyle birlikte yüzde sıfır elli dokuzluk pozitif bir kapanış görüyoruz. Fakat tepede ulaştığı yerle on bin altı yüz seksenler söz konusu oldu. Yani aslında baktığımızda sıfır elli dörtler değil, gün içerisinde yüzde birin üzerinde hareket gerçekleşti. Fakat burada önemli olarak incelememiz gereken bir nokta, R S I'da gerçekten çok ciddi bir para girişi gerçekleşti bu faiz indirimiyle birlikte. Peki bunu hacim destekliyor mu dersek, bakın şurada gördüğünüz büyük yeşil mum bize hacim grafiğini gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde ortalama hacim, yani averaj yirmi günlük hacim altı nokta üç milyarı gösterirken iyi günlerde yedi milyarlar, yedi buçuk sekiz milyarları görüyorduk. Hatta en iyi gün diyebileceğimiz yirmi altı Ağustos'ta dahi on iki milyarlık bir hacim görüyorduk. Bugün gelen seviye ile on iki buçuk milyarlık o hacimi tekrarladığımızı ve fakat bugünkü averaj hacimin ise altı nokta altı milyar olduğunu görüyoruz. Yani averaj hacimin iki katı kadar bir hacim oluşmuş durumda. Aynı zamanda yabancı girişlerine baktığımızda borsa tarafında topyekün bir yabancı girişi olduğunu söyleyemeyiz ama iyi hisseler özelinde bir, yabancı girişleri ciddi artıyor, iki, kurumsal takas oranları ciddi artıyor. Bunları nasıl bulabileceğinizle ilgili takas eğitim serimizin içerisinde de oldukça detaylı bir anlatım var. Hangi hisselerde yabancı payının arttığını, hangi hisselerdeki yatırımcı sayısı ve takastaki kurumsal oranının arttığını net bir şekilde takas eğitimimizde gösterdik. Oradan da faydalanabilirsiniz. Konuya döndüğümüzde endeks tarafında pozitif gelişmeler olduğunu görebiliyoruz. yüz baz puanlık bir faiz indirimi, hatırlarsınız ki bizim defalarca kez söylediğimiz yüz baz puanlık faiz indirimi bekliyoruz dediğimiz bir serüvendi. Piyasada faiz indirimi pas geçilir söylemleri de vardı. üç yüz baz puan indirilir söylemleri de vardı. İkisinin de farklı bakış açılarından baktığımızda çok doğru olduğunu ama iki bakış açısına aynı anda hitap ettiğimizde ikisinde de eksiklikler olacağını ifade etmiştik. Burada bir haberimiz de var. Moody's analistinin Türkiye'de dezenflasyon yavaşladı, siyasi riskler makro istikrarı tehdit ediyor ile ilgili bazı söylemleri var. Bunun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Hiç faiz indirilmemeli miydi? üç yüz baz puan mı indirmek daha doğru olurdu? Yoksa bizim de tahmin ettiğimiz gibi bu yüz baz puan tam yerinde bir hamle miydi? Buna bakıp bu sayede borsanın gelecek öngörüsünü çıkartacağız. Akabinde de sizlere beş tane borsa rallisinde öncülük edebilecek şirketi aktaracağım. İstanbul'da düzenlenen bir etkinlikte Moody's'in kıdemli analisti Perjinsi, Türkiye ekonomisinde son dönemde gözle görülür bir dezenflasyon yavaşlaması yaşandığını söyledi. Yine aynı şekilde çekirdek enflasyonun aylık bazda yaklaşık yüzde iki seviyesinde tıkalı kaldığını ve bu durumun fiyat istikrarına ulaşma sürecini zorlaştırdığını ifade etti. Şimdi burada şunu unutmamalıyız. Moody's analisti Perjinsi aslında tamamen Dezenflasyona, yani enflasyondaki düşüşe bakıyor. Ama biz burada diğer noktalarda kur tarafını mutlaka göz önünde bulundurmalıyız. Şirketlerin finansman maliyetini göz önünde bulundurmalıyız. Büyüme yapısını göz önünde bulundurmalıyız. Şirketlerin iç hacimin daralmasıyla birlikte batma seviyesine gidebileceğini göz önünde bulundurmalıyız. Ciddi bir yüksek faiz, yani o reel faiz makasının açılması ve enflasyonun çok hızlı gerilemesiyle birlikte ülkenin dış büyümesiyle yavaşlaması ve dış ülkeler tarafındaki söz sahipliğinin gücünün dahi azalacağını, yani siyasi diğer etkilerini de göz önünde bulundurmalıyız. Burada aslında birçok farklı bakış açısı var. Ben sadece enflasyona bakarsam evet derim ki aylık enflasyon ciddi geldi Eylül'de, Ekim'de de iyi gelmesi bekleniyor. O zaman faizleri neden düşüreyim ki? Yüksek kalsın bu faizler ve bu sayede enflasyonu daha hızlı düşürebilirim. Bu doğru bir yaklaşım tek yöne bakarsam. Diğer yöne bakarsam zaten şu an şirketlerin finansman maliyetleri ve iç talebin zorlanmasıyla birlikte eski büyümelerini gösteremiyor. Enflasyon muhasebesiyle birlikte gözüken karlılıklar da düşük kalıyor. Bu sayede para borsaya gireceğine dolarize oluyor. Dolarize tekrar kuru canlandırıyor. Kur tekrar enflasyonu coşturuyor. Ben bu sayede o zaman üç yüz, dört yüz, beş yüz baz puan faiz indiririm ve şirketler rahatladığı için aslında şirket büyümesi, ülke büyümesi ve dolaylı yoldan enflasyonu da çözerim dersek tek bir bakış açısı burayı da doğru kılabilir. Ama biz iki tarafa aynı anda bakmalıyız. Hem enflasyonu hem şirket büyümelerini ele aldığımızda işte bu zaman yüz baz puanlık bir faiz indiriminin bence en doğru karar olduğunu geçtiğimiz haftalarda nasıl ifade ettiysem bugün de söyleyebiliyorum. Burada Moody's uzmanıyla ayrıştığımız bazı noktalar vardı. İşte bu bunlardan birincisiydi. Sadece dezenflasyon odaklı bakarsak evet faizi indirmek değil, hatta üç yüz baz puan arttırsaydık enflasyon kur takır takır aşağı gelirdi. Fakat burada aynı noktada olduğumuz bazı söylemler de var. Burada Moody's uzmanı siyasi gerilimlerin Türkiye'nin son dönemde elde ettiği makroekonomik kazanımları tersine çevirme riski taşıdığını vurguluyor. İşte burası önemli noktalardan bir tanesi. Biz bunu siyasetin içinde olduğu için çok fazla yorumlamıyoruz. Burada da yine üstünkörü bir bakış açısı aktaracağım size. Örneğin siyasi karışıklıklarla hükümetle muhalefetin birbiriyle zıt olması, işte İmamoğlu'nun gözaltına alınması gibi dönemlerde aslında bizim siyasetten çıktığımızda ekonomik olarak gördüğümüz şeyin ülkenin tahvil faizlerinin arttığı, yani aslında borçlanma maliyetinin yükseldiği, bunun da C D S risk primiyle ilişkisini görüyoruz. Biz bu tip siyasi olayları yaşadıkça uzun süre bu fiyat istikrarını sağlamak ve not artışlarını, risk primlerini düşürmek için yaptığımız eylemler çok kısa sürede buhar oluyor. Ha bunların tekrar yerine oturması da yine kısa süre alıyor. Yani bugün baktığımızda evet siyaset borsayı, daha doğrusu ekonomiyi etkiliyor ama bu etkilediği ekonomik yaptırımlar daha kısa vadeli sürüyor. Ama bunların hiç olmadığı bir senaryoda hedefimize çok daha hızlı gittiğimizi görebileceğiz. İşte bu C D S primlerinin yükselmediği, borçlanma maliyetlerinin artmadığı, ülkenin not primlerinin daha hızlı yükseldiği dönemlerde istediğimiz büyüme ve enflasyonu düşürmeyi aynı anda gerçekleştirebileceğimizi görüyoruz. O yüzden evet hep diyorum ya zaten, keşke ekonomiye ve borsaya siyasetin hiçbir etkisi olmasa, her şey kendi yağında kavrulsa, Endeksi bugün on dört bin puanlarda görecektik. Bu da önemli noktalardan bir tanesiydi. Fakat toparlayacak olursak biz burada şunu anlatabiliyoruz. Bu yüz baz puanlık faiz indirimi bence hem kurda ani bir yükseliş ve dolayısıyla enflasyonun olmaması noktasında başarılıydı. Hem de şirketlerin bir miktar nefes alması ve paranın dolar tarafına kaymaması, dolarize olmaması ve T L varlıklarında hala bir miktar gücünü sürdürebilmesi için de önemli noktalardan bir tanesiydi. Aslında baktığımızda burada zıt bir yapıdan da bahsetmiş oluyoruz. Normalde faizi arttırıldığında T L varlıklar daha cazip hale gelir ama burada artık mevduat tarafındaki çıkışları gördüğümüz için alternatif T L varlıklardan borsanın ve tabii ki de bu ekonomiyi ayakta tutan o şirketlerin büyüme yapısı için de belli miktar nefes alma ihtiyacı vardı. Bunu da yüz baz puanlık bir faiz indirimiyle görece olarak en azından tutabildiğimizi düşünüyorum. Bu bağlamda artık endeksin tekrar hareketlerinin biraz daha rutin yukarı gideceğini ekstra bir siyasi olayın olmaması paranteziyle verebiliyoruz. Bu bağlamda da bazı favori şirketler ve sektörler karşımıza çıkıyor. Çünkü artık hacim oluştu, faiz beklentisi ortadan kalktı ve faiz indirimiyle bu devam etti. Üçüncü çeyrek bilançoları geliyor. January efekt geldiğini görüyoruz. Bu bağlamda yukarı yönlü bir sinyal beklediğimizi ve bence üçüncü çeyrek bilançoları ile on iki bin beş yüz on üç bin endekse, yıl sonunda da on dört bin endekse oturacağımızı hala söylüyorum. Bunu on bin üç yüze düştüğümüzde de sekiz bin dokuz yüzde de ifade etmiştim. Peki gelelim o zaman şimdi hangi şirketler bizim için ön plana çıkacak, bunlara bir bakalım. Ben ilk sırada Medical Park'ı görüyorum. Medical Park'ın özellikle artık üçüncü değil de dördüncü çeyrek bilançosuyla birlikte biliyorsunuz o mevsimsellik etkisi var. Çünkü kış aylarında hastanelerin daha iyi ciro, daha ciddi reel büyümeler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Aynı zamanda gündemi yorumluyor da takip ettiğimiz gibi Medical Park'ta ciddi bir yatırım ve büyüme iştahı olduğunu da görüyoruz. Bugünkü fiyat seviyesinin düşük olması, yabancı yatırımcının ve kurumsal yatırımcının alım iştahının da kuvvetli olması bence Medical Park'ı güzel bir seviyeye oturtuyor. Özellikle aşağıda üç yüz yirmi liralar bandından yakalanabilirse iyi seviyeler olacaktır. Bugün düşük bir R S I görüyoruz. Hacimin ciddi azaldığını görüyoruz. Yani buralardan iyi seviyeleri yakaladığımızda orta uzun vade için bize pozitif bir dönüş gerçekleştirecektir. İkinci şirketimizde Migros'u göreceğiz. Sektörel olarak baktığımızda aslında sektörün biraz daha sepet büyümeleri yaşanması, zorunlu ihtiyaç olduğu için enflasyon da olsa büyümeler olmasa da maddi durum zorlansa da buralara çok etki etmediğini görüyoruz. Ama benim sektörel tarafta evet böyle bir hacim büyümesi pozitifliği olsa da benim negatif görüşüm perakendenin artık o beş yıl, altı yıl, yedi yıl önceki efektif yapısının olmaması bence daha büyük bir problem. Bu biraz daha eve paket teslim eden şirketlerin ortaya çıkması, orada çok ciddi fırsatların olması, toplu alımlarda indirimlerin ortaya çıkmasıyla birlikte perakende tarafı zorlanıyor. Zaten şirket bilançolarına baktığımızda ne Migros'ta, ne BİM'de, ne de şok marketlerde iyi bir karlılık göremiyoruz. Bunun en büyük maliyetinin pazarlama ve satış dağıtım giderleri olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Yani sektörün içerisinde aslında bilançoda gelir üretme yapısında da bazı açıklar var. Bunlarla birlikte çok iyi bir sektörel görünüm görmüyorum ama Migros özelinde baktığımızda uzun vadedir gerçekleştirdiği bu düzeltme yapısıyla özellikle aşağıda dört yüz yirmi beş dört yüz otuz lira bandında yakalanırsa Orta vadede iyi bir potansiyel verebileceğini düşünüyorum. En azından dört yüz yirmi yedilerden yakalanırsa beş yüz otuz hareketini gerçekleştirdiğinde yüzde yirmi beşlik bir getiriden bahsetmiş olacağız. Türk Hava Yolları buradaki en beğendiğim üçüncü şirket diyebilirim. Türk Hava Yolları bugün iki yüz seksen dört lira desteğiyle çok ciddi ucuz bir noktada. Artık buralar uzun vadeli yatırım için gerçekten çok ciddi fırsatlar. Günlükten isterseniz grafiğimizi şöyle haftalığa alalım, işlemleri daha net görebilelim. Grafiğimizi sıfırladığımızda bakın Türk Hava Yolları'nın iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında bu fiyatlarda olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Ağustos'u da devirdik. Yani iki buçuk yıldır reel bir getiri sağlamayan Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz. Ama yer yer bilançoları büyürken ciddi bir reel büyümesi de var. Sektörel bazda maliyetlerin artmasıyla zorlanmalar söz konusu olsa da ben reel büyümesi ve ciddi ucuz çarpanlarıyla iki yüz seksen dört lira desteğini iyi bir alım noktası olarak görüyorum. Hem orta hem uzun hem de çok uzun vade için başarılı bir şirket olacaktır diyebiliriz. Buradan BIST tarafına döndük. BISTbank'ta ilk tercihlerimiz İş Bankası, Garanti, akabinde Yapı Kredi ve Akbank'tı. dört şirket de bizim için uygun seviyedeydi. Fakat biz belki on beş belki yirmi kere X-Bank tarafında dipten alımları on üç bin endeks ve on üç bin beş yüz endeks bandından alımının doğru olduğunu söylüyorduk. Bugün on dört bin endeks için hala çok büyük potansiyel var derim ama kısa vadeli destek seviyesi için uygun değil. En azından on üç bin sekiz yüzlerle on üç bin beş yüzler tekrar aktif olacaktır. Umarım bizleri uzun vadedir takip edip on üç bin beş yüz ve on üç bin bandından alımlarınızı yapmışsınızdır. Sektörün pozitif beklentileri çok kuvvetli. Özellikle karlılık büyümelerinin iyi olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bankacılık tarafı da bence pozitif bir eğilimde diyebilirim. beşinci sırada son şirketimize geldiğimizde burada Oyakçı'yı görüyoruz. Özellikle yirmi lira seksen beş kuruşla yirmi bir liralar destek bandı aralığından alımınızı yapabilirseniz bence uzun vadedeki ciddi adaylardan bir tanesinde pozisyonlanmış olacağız. Dediğim gibi destekleri ve ucuz yapısı çok önemli bir kriter. Yanı sıra kurumsal yatırımcı oranının takas eğitiminde de incelediğimiz üzere haftalık, aylık, üç aylık periyotlarda ciddi artması ve daha da önemlisi tabii ki faiz indirimleriyle birlikte tekrar canlanacak inşaat sektörünün burada iki nokta var. Faizlerin indirimiyle birlikte fiyat artışları ve talep artışları göreceğiz. Bununla birlikte Oyakçı'nın de buradan iyi şekilde ciddi bir ciro büyümesini sağlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden de hani reel büyüme noktasında da Oyakçı iyi bir alternatif diyebiliriz. Bu rasyonel maddelere baktığımızda Medical Park, yer yer Migros, Türk Hava Yolları, X-Bank ve Oyakçı'nın iyi rally alternatifleri uzun vadeli birikim ve yatırım için iyi seçenekler olacağını ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ekstra videolar, analizler, içerikler, trade hisseleri için de katıl kademe dört üyeliklerinizi mutlaka aktif hale getirin diyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.